Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahu lazim. Kıymetli seyircilerimiz, bugün sizlere İslam dininde iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak hakkında konuşmaya çalışacağız. Öncelikle Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalarda bulunuyoruz. Bizleri böyle mübarek bir güne sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kavuşturduğu için sonsuz şükürler olsun.
Emri bil maruf, nehy anil münker diye geçer bu kavram İslami kaynaklarda. Maruf ve münker kavramları üzerinde konuşacağız. Maruf kelimesi bilmek, tanımak, düşünerek kavramak anlamındaki irfan kelimesinden gelmektedir. Bilinen, tanınan, benimsenen şey anlamındadır. Münker kelimesi de nükür veya nekaret kökünden gelen, tasvip edilmeyen, yadırganan davranışları kapsamaktadır. Emri bil maruf, nehy anil münkerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de dokuz ayetin olduğu bilinmektedir. Ali İmran suresi yüz dördüncü ayet-i kerimede sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan bir topluluk bulunsun buyurur. Sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan bir topluluk bulunsun buyurur. İslam dininde emri bil maruf ve nehy anil münker dinin temellerinden kabul edilmiştir. Mutezile'nin beş esası vardır. Mutezile'nin olmazsa olmaz esaslarından birisi yine emri bil maruf nehy anil münkerdir. Marufu emretmek, iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak vazifesi bütün Müslümanlar üzerine bir farzdır. Bu farz yine aynı şekilde İslam dininin en büyük farzlarından biri kabul edilmiştir. İslam nizamı bu sayede kemale erer ve yücelir. Şu kadar ki bu vazifeyi yerine getirecek bir grubun olması gerekir. Diğer türlü bütün ümmete farzdır sevgili seyirciler. Emri bil maruf nehy anil münker yerine getirilmediği zaman bütün ümmeti Muhammed'i bu mesuliyetten kurtulamaz. Ayette baktığımız zaman münafıklarla ve müminlerle ilgili bahseden ayetlerde münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerinin velileridirler, birbirlerindendir. Münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerindendir. Kötülüğü emreder, iyilikten alıkorlar der. Münafıklarla ilgili bahseden ayetlerde.
Müminlerden bahseden ayetlerde inanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar, kötülüğü men ederler der Yüce Kur'an-ı Kerim'de. Öyleyse müminler birbirlerinin velileridirler. Müminler birbirlerinden sorumludurlar. Birbirlerine iyiliği emretmekten ve kötülükten alıkoymaktan sorumludurlar. Bu ayeti kerime yeryüzünde İslam hükümran olunca inananların nasıl davranması gerektiğini şüpheye düşmeyecek açıklıkta ifade eder. Şöyle buyurur ayet-i kerimede: onlar öyle kimselerdir ki kendilerine yeryüzünde iktidar verdiğimiz takdirde namazı kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler ve kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar der. Açıklamaya çalıştığımız yukarıdaki Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayet-i kerimesinde emri bil maruf nehy anil münker bütün ümmete farz olarak yüklenmektedir. Burada ise iyiliği emir, kötülükten nehy ile ilgili bir topluluktan bahsediyor. Böyle bir topluluğun olması gerektiğini söylüyor. Her Müslüman ferdin gücü yettiği oranda iyiliği emretmek ve kötülükten alıkoyması, İslami tebliğe katkıda bulunması farz-ı ayındır. Yine başka bir ayette siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor. Ali İmran suresi yüz onuncu ayette. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder ve kötülükten alıkoyarsınız diyor. Yine müminlerin burada iyiliği emretme ve kötülükten alıkoyma özelliğinden bahsediyor. Ve bu ümmeti hayırlı kılan davranışın yine ayette belirtildiği üzere iyiliği emretmek ve kötülükten alıkoymak olduğunu söylüyor. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. En hayırlı ümmetiz. Bizi hayırlı yapan özelliğimiz ne peki? Ayetin devamında iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak olduğunu söylüyor. Bu ayet-i kerime Ümmet-i Muhammed'in en belirgin vasfının bütün ümmetlerin en hayırlısı iyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmenin, yalnızca Allah'a iman ve tevhid akidesine sahiplenmenin hayırlı ümmet olmanın sebepleri olduğunu ortaya koyuyor.
Yine Araf suresinde sen af ve kolaylık yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir diyerek peygambere ve peygamberin şahsında bütün ümmeti Muhammed'e iyilik yapmak, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak emrediliyor. Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme en üstün ahlakı emretti. İmam Cafer Sadık diyor ki, Kur'an-ı Kerim'de üstün ahlakı böylesine güzel toplayan başka bir ayet yoktur diyor. Hazreti Peygamber insanlarla muamelesinde hep kolaylığı seçerdi. Zorluğa, öfke ve kızgınlığa yönelmezdi. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yessiru ve la tuassiru. Zorla, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyururdu. Allah Resulü'nün affetmek, başkalarının kusurlarına bakmamak belirgin özelliklerindendi. Çünkü o hoşgörü peygamberiydi. Yine Tevbe suresi yetmiş birinci ayette inanan erkekler ve kadınlar birbirlerinin veli, velisidirler. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar diyor Tevbe suresi yetmiş birinci ayette. Yine burada inanan erkekler ve kadınların birbirlerinin velisi, birbirlerinin destekçisi olduğundan, iyiliği emretmesinden ve kötülükten alıkoymasından bahsediyor ayet-i kerimede. Veli kelimesi arkadaşlar, veli kelimesi e, kıymetli seyircilerimiz dost anlamında, yardımcı anlamında, gözeten, koruyan anlamında. Öğrencinin velisi olur. Bizim aklımızda hep bu kalır. Öğrencinin velisi olur, çocuğun velisi olur. İslam dinine baktığımız zaman sevgili seyirciler, müminler birbirlerinin velileridirler. Müminler birbirlerine destek olmak, birbirlerini korumak, birbirlerini gözetmek, birbirlerine iyiliği tavsiye etmek, birbirlerini kötülükten alıkoymak zorundadırlar. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden, hadislerden biz bu sonucu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu mümin olmanın bir gereğidir. Yukarıda ifade edildiği gibi münafıklar bunun aksini yapıyorlar. Onlar iyiliği etmiyorlar, kötülüğü emrediyorlar. İyilikten alıkoyuyorlar. Dost olmak birbirini sevmede, birbirine muamelede ve birbirine kardeş olmada kalplerin ve gönüllerinin birliğini ifade eder.
Geçmiş ümmetlere baktığımızda durum nedir? Peki geçmiş ümmetlerde durum nedir? Maide suresi yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayete baktığımız zaman İsrailoğullarından bahseder. İsrailoğullarından inkar edenlere Davut ve Meryem oğlu İsa diliyle lanet edilmiştir. Davut ve Meryem oğlu İsa diliyle İsrailoğullarından inkar edenlere lanet edilmiştir der. Niye lanet edilmiştir? Ayete bakalım. Bu baş kaldırmaları ve aşırı gitmelerindendi. Başka? Başka hangi özelliklerinden dolayı İsrailoğullarından inkar edenlere lanet edildi? Ayetin devamında birbirlerinin yaptıkları kötülüklere engel olmuyorlardı. O inkar edenler birbirlerinin yaptıkları kötülüğe engel olmuyorlardı. Yapmakta oldukları ne kötü idi buyuruyor. İsrailoğullarından inkar edenlere Davut ve Meryem oğlu İsa diliyle lanet edilmiştir. Bu baş kaldırmaları ve aşırı gitmelerindendi. Birbirlerinin yaptıkları fenalıklara engel olmuyorlardı. Yapmakta oldukları ne kötüydü. Ayette İsrailoğullarının lanetlenme sebebi bir, Allah'a isyan etmeleri, aşırı gidip haddi aşmaları ve kötülüklere engel olmamalarıydı. İsrailoğulları işlerinde kötülükleri işleyenlere engel olmuyorlar. Gücü yetenler iyiliği emir, kötülükten nehi görevini yapmıyorlardı. Yoksa kötülüklere mani olmak İsrailoğulları için de farzdı. Şimdi sevgili seyircilerimiz, bu ayete bakarak bu ayeti İslam ümmeti içinde genellersek, İsrailoğullarından, İsrailoğullarının inkar edenlerindeki o özellik bugün bizde varsa, biz de baş kaldıran bir milletsek, Allah'ın emirlerine baş kaldıran bir topluluksak ve haddi aşıyorsak, iyiliğe engel oluyor ve kötülüğü tavsiye ediyorsak, iyiliği emretmiyorsak, kötülüğü yasaklamıyorsak, Allah muhafaza bizler de bu ayetin kapsamına gireriz. Allah'ın lanetlediği topluluklardan oluruz. Hazreti Peygamber İsrailoğulları günahlara dalınca alimlerinin onları bundan nehyettiklerini, onlarınsa vazgeçmediklerini, buna rağmen alimlerin onlarla aynı mecliste ve aynı sokakta oturmaya devam ettiklerini, İsrailoğullarının alimlerinin kötülük yapanlara karşı mesafe koymadıklarını, İyiliği emir ve kötülüğü nehi konusunda iş bir, işi birbirlerine havale ettiklerini, beraber yiyip içtiklerini ve Allah'ın da kalplerini birbirlerine benzettiğini ve onları Davut peygamber ve İsa peygamberlerin diliyle lanetlediğini bize Peygamber Efendimiz bildiriyor. Kötüler ve kötülüklerle bir olmamak, onlara hoşgörü göstermemek ve kötülüğe karşı müsamahalı olmamak dinimizin temel prensiplerindendir. Burada bilinmesi gereken en önemli şey kötüyü ve kötülüğü tasvip etmeme zorunluluğudur. Kötülerle kurulacak ilişki nasıl olmalıdır? Kötülerle kurulacak ilişki sadece ve sadece kötülükleri yapacakları ve yaptıkları kötülüklerden vazgeçirme konusunda olmalı, bu gayede olmalıdır. Yine emri bil maruf nehy anil münkerle ilgili Hicr suresi doksan dördüncü ayeti kerimede peygambere hitaben emrolunduğun şeyi açıkça bildir buyuruyor. Bu ayet Peygamber Efendimiz'e Allah'ın bütün emirlerini, Kur'an'ı bütün insanlara ulaştırmasını, dini apaçık ortaya koymasını, hakla batılın arasını ayırıp açıklamasını emrediyor. Yine Araf suresi yüz altmış altı, yüz altmış beşinci ayette biz fenalıktan men edenleri kurtardık. Biz fenalıktan men edenleri kurtardık. Zalimleri de Allah'a karşı gelmekten ötürü şiddetli azaba uğrattık diyor. Ayet-i kerimede kurtuluş vesilesi olarak fenalıktan, kötülükten alıkoymayı gösteriyor. Bu ayet-i kerime daha önce geçenlerin adeta bir neticesi niteliğinde oluşup kötülüklere, fenalıklara engel olanların kurtuluşa erdiğini müjdeliyor. Buna karşılık her türlü ikaza, tebliğe, tehdide rağmen Allah'ın emirlerini dinlemeyenlerin şiddetli bir azaba uğrayacağını bizlere haber veriyor. Konuyla ilgili emri bil maruf nehi anil münkerle ilgili hadislere baktığımız zaman Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde kim bir kötülük görürse, kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Çarşıda, pazarda dolaşıyoruz veya okulda öğrencilerin içindeyiz, bahçedeyiz, kantindeyiz. Hayatın içindeyiz. Kim bir kötülük görürse, nerede olursanız olun, bir kötülük gördünüz mü?
Onu elinizle değiştirin, elinizle değiştirin. Kötülük varsa kötülüğü elinizle düzeltin diyor Peygamber Efendimiz. Bu aile hayatımızda da geçerlidir, iş, iş hayatımızda da geçerlidir. Veya e, sosyal hayatın içinde de geçerlidir. Bir kötülük gördük mü onu diyor ki Peygamberimiz elinizle değiştirin, düzeltin. Şayet elinizle değiştirmeye gücünüz yetmiyorsa o zaman dilinizle değiştirin diyor. Diliyle de değiştirmeye gücü yetmiyorsa kalbiyle düzeltme cihetine gitsin. Kalbiyle düzeltsin. Yalnız kalbiyle düzeltme imanın en zayıf derecesidir diyor. Sevgili seyirciler, bir kötülükle karşılaştığımız zaman yapmamız gereken şey o kötülüğü tamamen bertaraf etmek, bertaraf edebilmek, elimizle düzeltebilmek. Elimizle düzeltmeye gücümüz yetmiyor. Elimizle düzeltmeye gücümüz yetmiyor. Makam mevki sahibi değiliz. Bize güç verilmemiş, yetki verilmemiş. Gücümüzü kullanamıyoruz. O zaman Peygamber Efendimizin ikinci tavsiyesi, o zaman dilinizle düzeltin. Konuşun, kötülük yapan kimseyle konuşun. Kötülük yapan kimsenin kötülük yapmasına elinizle engel olamadınız, dilinizle engel olmaya çalışın. Dilinizle engel olmaya çalışın. Peki buna da gücümüz yetmiyorsa, dilimizle de sesimizi duyuramıyorsak, kötülüğe engel olamıyorsak pes mi edeceğiz? Hayır. O zaman, o zaman kalbimizde yapılan kötülüğe karşı ve kötülük yapanlara karşı bir kalbimizde bir ağırlık olacak. Kalbimizde buğz edeceğiz sevgili seyirciler. Bu hadis münkerin, kötülük ve fenalıkların nasıl değişeceği konusunda bize bir metot öğretiyor. Bu hadisin ifadesinden ve görevleri sıralayış tarzından şöyle söylüyoruz. İslam alimleri genel anlamda olmak üzere kötülükleri elle değiştirmenin yöneticilerin, güç sahiplerinin işi olduğunu, dil ile değiştirmenin alimlerin olduğunu, alimlerin işi olduğunu, kalp ile değiştirmenin de bunlara güç yetiremeyen zayıfların olduğunu söylerler. Böylece, böylece her seviyedeki Müslümana düşen bir vazifenin bulunduğu ortaya çıkmış olur. Tabi her şeyden önce iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan kimselerin öncelikle, öncelikle kendilerinin iyi yolda olması lazım, iyiliği yapması lazım, kötülükten uzak durması lazım.
İyiliği emreden, kötülükten alıkoyan kimseler İslam'ın tebliğ metodunu iyi bilmeli. Nezaket, iyi muamele, yumuşak davranış, merhametle yaklaşma gibi genel esaslar böyle kimselerde bulunması gereken özelliklerdendir. İmam Şafii Hazretleri radıyallahu anh şöyle söyler. Din kardeşine gizlice öğüt veren kimse, din kardeşine gizlice öğüt veren kimse, açık açık değil, başkalarının yanında ulu orta değil, gizlice öğüt veren kimse gerçekten nasihat etmiş ve onu süsleyip, öğüt verdiği kimseyi süsleyip sevindirmiş olur. Fakat aleni olarak açık açık herkesin gözü önünde ona öğüt veren kimse din kardeşini son derece küçültmüş olur, batırmış olur şeklinde İmam Şafii Hazretleri bize tavsiyelerde bulunur. Kötülüklere mani olup münkeri değiştirirken elinde güç ve kuvvet bulunduran cahillere, şerrinden korkulan zalimlere karşı son derece yumuşak davranmak zorundayız. Aksi halde pek çok fitneye, fesada sebebiyet verebilir. Bir kötülüğü elle değiştirmek, ona fiili müdahalede bulunmak demektir. Mesela haram kılındığı halde içki içen kimsenin e, içki kaplarını kırmak, atmak, içkiyi dökmek veya çalınmış bir malı sahibine geri vermek böyle işlerdendir. Eğer bir kötülüğü değiştirmek, kendisinin veya bir başkasının öldürülmesi gibi daha şiddetli bir sebe- fitneye sebebiyet verecekse, o zaman elle değiştirmekten vazgeçmeli, dille söylemeli, nasihat yolunu yeterli görmelidir. <clears throat> İyiliği emir ve kötülükten nehide önemli olan bir hususa daha işaret, işaret etmek gerekir. Devleti yönetenler, yönettikleri birimler üzerinde nasıl yetkili ve sorumluysa, aile reisi de ailesinden ve sorumlu olduğu kimselerden aynı şekilde sorumludurlar. O halde kişinin eşinde, çocuklarında, küçük kardeşlerinde ve hizmetinde bulunanlarda gördüğü kötülüğü engellemesi üzerinde bir borçtur. Okuduğumuz, okuduğumuz ayetlerden ve hadislerden çıkardığımız sonuca göre müminler birbirlerinin velileridirler. Birbirlerini uyarmak zorundadırlar. Birbirlerini kontrol etmek zorundadırlar. Bu bütün ümmeti Muhammed'in üzerine farzdır. Allah hepimizi, cümle ümmeti Muhammed'i iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan kullarından eylesin diye dua ediyorum. Hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.